Merhaba arkadaşlar, merhaba. 9. sınıf 1. dönem 2. matematik yazılı sorularıyla beraberiz. Bunun ilkini çekmiştik. 1. dönem yani 1. sınavını çekmiştik ve paylaşmıştık. Oldukça beğeni aldı. Sizin için ikincisini çekiyoruz. Tabii ki tıpkısı birebir aynısı çıkacak değil. Bazıları yazmış, hocam aynısı çıkmadı. Tabii ki aynısı çıkmayacak fakat birbirine benzer sorular muhakkak çıkacaktır. Hemen vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde geçiyorum. Yani sınav sorularını çözmeye çalışacağım. Tabii buradaki amacım şu. Öğrenciler yazılı kağıdını çok hatalı dolduruyor, yanlış dolduruyor. Bunu önlemek için, tedbir almak için de böyle bir video yazıyoruz. Yani yazıyoruz değil de çekiyoruz daha doğrusu olacaktır. Ayrıca bu gördüğünüz soruları indirmek isteyenler öğretmenler olabilir, öğrenciler olabilir. Aşağıda link kısmında aşağıda bir link vereceğim. Oradan direkt indirebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk soru EBOB EKOK'la ilgili. Şöyle biraz, evet şöyle alalım. 8, 12, 24 litrelik tenekelerde yağlar hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bunun için en az kaç şişe gereklidir? Şimdi ben 8, 12 ve 24'ün EBOB'unu alacağım. Bunların EBOB'larını alıyorum. EBOB'larını aldığımda şöyle yazayım. Bunların EBOB'ları 4'tür. Yani bölenlerinin en büyüğü 4'tür. 4 olduğu için 8 litrelik için 8'i 4'e böldüğümde buradan 2 tane ihtiyacım var. 12'yi 4'e böldüğümde bundan 3 tane ihtiyacım var. Ve 24'ü de 4'e böldüğümde buradan 6 tane ihtiyacım var. Ve bunları toplayalım. 6, 3, 9 yapar. 2 daha 11. Cevabımız 11 olacaktır. Bu şekilde yazarsam iyi olacak. Yani isteneni açık ve net bir şekilde yazmam gerekiyor. İkinci soruya bakalım. K kümesinin alt küme sayısı 32. Alt küme sayısı 32 ise SK ne oldu? Şöyle SK 5 oldu. Yani 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 32'dir. Şöyle aslında çizelim. Peki şöyle çizelim. Buraya K kümesi diyeyim. Buraya da L kümesi diyeyim. L K kümesinin kendisi ve boş küme hariç alt küme sayısı 126. Kendisini eklesem 127. Boş kümeyi de eklesem 128. 128 olduğu için 2 üzeri n eşittir 128. Yani n'in kaçıncı kuvveti 128'dir? N'in 7. kuvveti. Burası 7'ymiş. L'de olup K'da olmayan 7'ymiş. Buraya 7 yazdım. Devam edelim. K birleşim B kümesinin eleman sayısı zaten K kümesi 32 idi. Yani şurası 5'ti. Burası 5'ti. 5 artı 7 bu da 12 olacaktır. X ve Y doğal sayılar olmak üzere X çarpı Y 45 olduğuna göre X artı Y'nin toplamını alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır diyor.
Şununla yazarsam nasıl olur? Şöyle bir kalem bakalım bunun acaba daha mı iyi olur diye deneyeceğim ben burada. Evet, şöyle biraz ortalamaya çalışalım. Şimdi x çarpı y 45'miş. Sanki bu daha iyi oldu gibi. Şimdi hangi sayılar? Tabi burada doğal sayı diyor. Doğal sayı dememiş olsaydı ben negatif sayıları da denerdim. Fakat doğal sayı demiş. O halde deniyorum mesela 1 çarpı 45 45 yapar. 3 çarpı 15 de 45 yapar. 5 çarpı 9, 5 çarpı 9 da 45 yapar. Şimdi toplam en büyük değeri, evet gördüğünüz gibi şöyle başka bir kalemle yapalım. Şu ikisini topladığımda burası ne oldu? 46 oldu. Ve şu ikisini topladığımda 12 oldu. Demek ki en büyük değer 46'dır. En küçük değer 42'dir. Toplamını istiyor. Ben bunları topladığımda ne yapar? 58 yapacaktır. Bu ikisini şöyle topluyorum. Geldik dördüncü soruya. Tabi burada a kare olacaktır. Şurada bir şey olmuş. Şöyle yazalım. Yani a kare çarpı b olacak. Burada iki yere düşmüş. Şöyle göstermeye çalışalım. Evet. Burada bu sıfırdan büyükmüş. A kare negatif de olsa pozitif de olsa her zaman sıfırdan büyük olacaktı. Bu nedenle b de sıfırdan büyüktür. B sıfırdan büyük, C ile çarpımı pozitif bir sayıymış. O halde C de pozitif bir sayıdır. Burada A küp çarpı C pozitif olduğu için A küp negatif olacak. Demek ki A sıfırdan küçük olacakmış. Olduğuna göre işareti sırasıyla yazalım. Sırasıyla dediği için A negatif, B de pozitif, C de pozitif olacaktır. Evet, geldik başka bir soruya. A kümesi bu liste yöntemiyle yazılmış. X 213 ve 717 aralığında olan sayılardır. Fakat X onun katı olan n eleman tam sayı diyor burada. Kümesin eleman sayısı nedir? Burada x'in alacağı değerler 213'e en yakın değer, daha doğrusu x'in alabileceği en yakın değer 220'dir. Demek ki şöyle gösterebilirim. Burada da 710'dur. Burada formülüm şudur. 710'dan 220 çıkaracağım. Yani 710'dan 220 çıkarırsam 0, 9, 490 oldu. 490. Aradaki fark 10 olduğu için ben 490'ı 10'a böleceğim. 10'a bölersem 49, bir de artı 1'e yapacağım. Çünkü burada 220 ve 710 çıktı. 220'yi hesaplamamış oldum. Orada artı 1 yaparım. Bu da ne olur? 50 olacak. Geldik 6. soruya. 4 üzeri x. Şöyle başka bir kalem alayım. 4 üzeri x. Şöyle biraz da uzatayım. Evet. 4 üzeri x 9'muş. Burada ne yapabilirim ben? 2 üzeri 2x ne oldu? 3 üzeri 2'ye eşit oldu. Kök içine alırsam 2 üzeri x'in 3 olduğunu gördüm. Bunu bir kenara not aldım. Bizden şunu istiyor. 8 üzeri x ifadesinin değeri diyor. Ben 8'i 2 üzeri 3 biçimde yazarsam ne olur? 2 üzeri 3x artı 3 oldu. Bunu açarsam 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri 3 oldu. 2 üzeri x gördüğüm yere şöyle ne yazacağım? 3 yazacağım. Ne oldu? 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3. Tabanlar aynı olduğu için üstler farkı 6 üzeri 3 olacaktır. Evet, 6 üzeri 3. Kümesinin denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Buna göre a değeri nedir? Burada bu tür denklemlerde boş küme olduğu için demek ki bu eşitlik sağlamayacaktır. Burada A'ya A katsayıdır. Yani şurada şunu yazmam gerekiyor. Daha doğrusu x parantezine, ortak parantezine almam gerekiyor. Çünkü burada dağınık bir şekilde vermiş. Ben burada x'i ortak parantezine almam gerekiyor. Ne olur? Dağıtırsam 3ax oldu. A'yı dağıtırsam eksi 2a oldu. Artı 4 ve eksi 24x eşittir 0 oldu. Dağıttım. Toparlamam gerekirse x'leri bir tarafa alacağım. Şurada x parantezini alırsam burada 3a var. Şurada eksi 24 var ve eksi 2a artı 4 eşittir 0. Boş küme dediği için şöyle x'in katsayısını ben 0'a eşitliyorum. Bunu 0'a eşitleyeceğim. Yani 3a eksi 24 eşittir 0 ve a değeri 8 çıkar. Tabii ki a gördüğüm yere 8 verdiğimde bu sabit sayı 0 olmayacak. Deneyelim. Eğer 8 verirsem eksi 16, evet 0 olmadığı için demek ki a'nın 8 değeri için bu boş küme olmaktadır. A değeri 8'dir. Geldik iki bilinmeyenli iki tane denklem var karşımda. Birini yok etmem lazım. Katsayıları eşitlemem lazım. X'i istiyor, o halde ben y'yi yok edeyim. Bunun 4y'dir. Ben burayı 3 ile çarpayım. Bu 3 y'dir. Burayı da 4 ile çarparsam, tabi buraya hadi eksi 4 ile çarpayım. Birincisinin. Ne oldu? Eksi 16x oldu. Eksi 4 ile çarparsam eksi 12y oldu. 11'i de eksi 4 ile çarptığımda eksi 44 olmaktadır. Şimdi şu ikinci denklemi 3 ile çarpacağım. 9x artı 12y eşittir 3 ile çarptığımda 30 ve taraf tarafa topladığımda y'lerin gittiğini gördüm. 9x eksi 16x ne yapacaktır? Eksi 7x yapar, eşittir eksi 14 ve x değeri de 2 olacaktır. Geldik 9. soruya. Denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Boş küme x'in katsayısı ve y'nin katsayı oranları birbirlerine eşit fakat sabit sayı eşit olmayacaktır. O halde x'in katsayısı nedir? M eksi 4'tür. Burada x'in katsayısı bölü m eşittir. Burada y'nin katsayısı 6 bölü y'nin katsayısı 3'tür. Tabi eşit olmayacak sabit sayı olan 3 bölü 4'e zaten bakacağız. Şu ikisini ele alıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 3m eksi 12 eşittir 6m. 3m'i diğer tarafa aldığımda 3m eşittir eksi 12 ve m değeri de eksi 4 olacaktır. Geldim 10. soruya. Olduğuna göre x artı y'nin toplam alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Burada x ve y tam sayı ya da doğal sayı hakkında herhangi bir fikir vermemiş. Ben x ve y'yi eleman reel sayı olarak düşüneceğim. Burada bir tuzak olabilir. Yani en büyük en küçük değer dediği için burada x'in en küçük değeri ne dersin? 3 dersin değil mi? Şurada 3 dersin. Burada da 4 dersin. Topladığında hocam cevabı 7. Fakat bu hatalı olur. Çünkü reel sayılar olduğu için buçuklu da alabilir. Bunun için yapacağım şey taraf tarafa toplamak. 2 ve 3 toplarsam 5 ve x artı y oldu. Topladığımda 13 yapar. Burada x artı y'nin görüldüğü gibi alabileceği değer nedir? En küçük değer 6'dır. Burada ne bulmuştuk? 7 bulmuştuk. Evet, geldik mutlak. Evet, 10 soru çözdük. Toplam 10 tane çözdük. Yani 10 dakika geçmedi. 10 dakika oldu. Yani soru başına 1 dakika hesapladık. Şimdi bir de bonus soru. Mutlak değer. Bu da çıkma şansı var. İhtimal. Yani 10 soru hazırladım fakat eksik kalan mutlak değer olduğu için onu da eklemeye çalıştım. Bonus olsun sizin için. Bonus 1. X ve Y negatif sayılarmış. Burada mutlak değer içerisinde şuna bakacağım. Yani mutlağın içi negatif mi pozitif mi onu inceleyeceğim. X eksi Y nasıl bir sayıdır? Her x negatif olduğu için fakat y x'ten biraz daha büyük olduğu için burası ne olacaktır? Burası negatif olacaktır. Yani ben bunu negatif olduğu için eksi x artı y biçimde yazabilirim. Şimdi şuna bakacağım. Y negatif ama eksi olduğu için pozitif yapar. Eksi 3x burada pozitif yapar. Burası pozitif olduğu için aynen çıkarıyorum. Artı 3x artı y eşittir 12 oldu. Toparladığımda şurayı düzeltelim. Pardon, şurayı düzeltelim. Bir daha söyleyelim. Şurası negatif olacaktı. Bir daha anlatıyorum. Şimdi burası nedir? Negatif olduğu için ben buraya eksiyle çarpıyorum. Yani eksi x artı y oldu. Fakat burası x negatif, y de negatif. Önünde eksi işaretleri olduğu için burası pozitif olur. Pozitif olduğu için aynen çıkar. Yani eksi 3x eksi y aynen çıkardım. Eşittir 12 dedim. Şuradan sağ tarafa yazayım. Eksi x eksi 3x ne yapar? Eksi 4x yapar. Artı y eksi y gider, eşittir 12 ve x değeri eksi 3 çıkacaktır. Zaten bizden onu istiyor. Bonus 2. Böyle bir durumda eğer 5'ten küçük ise bu mutlak değer ifade eksi 5'ten büyüktür. Yani 3x eksi 4 şu şekilde yazıyorum. Eksi 5. 5 ve eksi 5 aralığındadır. Şimdi x'i yalnız başına bırakmaya çalışacağım. Her tarafa 4 eklediğimde eksi 1 oldu. 3x oldu. 4 eklediğimde 9 olacaktır. Şimdi her tarafı 3'e bölersem ne olur? Eksi 1 bölü 3 ve x oldu ve 3'e bölersem ne olur? 3 olur. Yani eksi 1 bölü 3 nedir yaklaşık olarak? Eksi 0.3'tür. Yani yaklaşık olarak yazıyorum ben buraya. Ve 3 aralığında olan Rakam diyor. Sağlayan kaç farklı rakam var diyor. O halde bakalım ne olur? 0, 1, 2 ve 3'tür. Toplam 4 tanedir. Buraya 4 tanedir yazmam gerekiyor. 4 tanedir yazmam gerekiyor. Son soru bonus 3. soru. Bu da son soru. Tekrar söylüyorum. Bunu indirmek isteyenler aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Direkt indirin. Üzerinde adınızı soyadınızı da yazabilirsiniz. Hocalar da bazen sormak istiyor. Mail atıyorlar. Hocam nereden bulabiliriz? Onlar da indirebilirler. Şimdi şuna bakalım. Son soru. Evet, bunu sayı doğrusunda göstereceğiz. Ama küme aralık olarak ifade edip, evet, aralık olarak ifade edeceğiz. X öyle ki şöyle bir A kümesi. X öyle ki X hangi aralıkta olacak? Eksi 2 ve 5 aralığında, fakat 5 dahil olduğu için ben şöyle altını çiziyorum. Ve sayı doğrusunda bir sayı doğrusu. Şurası eksi 2, şurası da 5. Fakat 5 dahil olduğu için şöyle içini dolu, fakat eksi 2 dahil olmadığı için içini boş olarak gösterdim. İşte bu kadar. 9. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınav sorularının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.